Evet sevgili öğrencilerim, bugün sınıfımızdayız ve matematikten en son kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Sizlere daha önce en son saatler konusunu işlemiştik. Tam ve buçuklu saatlerle ilgili çalışmaları evlere verdik. Velilerimizden sizlere yardımcı olmalarını ve bu konuyu pekiştirmelerini istedik. Ve ondan sonraki konumuzda devam ediyoruz. Ay, hafta ve gün. Saatlerden sonraki konumuz ay, hafta ve gün. Biz şu an en küçük parçadan, günden başlayacağız. Hepimiz günleri biliyoruz. Sayıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba. Önemli olan burada günlerin doğru sıralama ile sayılmasıdır çocuklar. Evet, ben tahtada haftamızın günlerini yazdım. Bakın, birinci günümüz, buraya alalım. Pazartesi, ikinci günümüz salı, üçüncü günümüz çarşamba, dördüncü gün perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakın burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bir önceki konumuzda sıra bildiren sayılar. Bakın birin yanına nokta koymuşum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Şimdi şunu soruyor olabilirsiniz. Acaba son iki gün öğretmenim niye kırmızı kalemle yazdı diye. Çocuklar, hafta içi günler siyah ile yazılanlar. Yani okulumuz bugün olsaydı bugün pazartesi başlayacaktı ve cuma gün İstiklal Marşı ile bitiyordu. Biz buna hafta içi günler diyoruz. Kırmızı ile yazdıklarımız işte hafta sonu tatil günlerimizdir. Takvimlerde de tatil günleri kırmızıyla gösterilir çocuklar. Peki burada bir yıldız gelsin. Yıldızımız gelsin. Bana şunu söyleyin o zaman hep beraber. Bir hafta kaç gündür? Evet. Yazıyoruz. Doğru. 7 gündür. Sizden cevapları aldığım gibi düşünüyorum. Bir hafta, evet, 7 gündür diyoruz. Bir hafta 7 gündür. Evet, şimdi burada önemli olan konu nedir? Burada dikkat etmemiz gereken şey nedir? Şimdi konu basit gelebilir. Yani günleri biliyoruz, işte şey yapıyoruz şeklinde pazartesi, salı, çarşamba. Önemli olan burada bu sıralamayı çok iyi bilmektir. Şimdi şöyle sorular gelecek. Önemli sorular. Örneğin bugün diyecek ki bugün salı, bugün günlerden salı. 2 gün sonra hangi gündür dediğimde sizin salı günden bakın bir gün sonra çarşamba, 2 gün sonra perşembeye, yani bunun sırasını şaşırmadan bilmeniz gerekiyor. Ya da şöyle sorarlar. İlla sonra demelerine gerek yok. Bugün günlerden çarşamba, 2 gün önce hangi gündü? Bunu geriye doğru da doğru bir sırayla sayabilmemiz lazım. Salı, bakın bir gün önce pazartesi ve 2 gün önce gördüğünüz gibi pazartesi. Ne demiştik? Bugün çarşamba, 2 gün önce dediğimizde çarşambadan 2 öne gidiyoruz. Salı ve pazartesi şeklinde çocuklar.
Yani burada benim sizlerden istediğim günleri pazartesiden pazara kadar ileriye doğru doğru bir sırayla saymanız ve geriye doğru da bakın. Geriye doğru da pazar, cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba, salı, pazartesi. Geriye doğru da sayıyor olabilmemiz lazım. Yani burada bize sorulabilecek <clears throat> en dip ve en seçici soru size bir gün verir, 5 gün sonra hangi gündür? Bir örnek bir çalışma yapalım. Örneğin sordular ki bize bugün günlerden çarşamba. 5 gün sonra günlerden ne olur? Bakın çarşambayı biliyor çocuklar. Çarşambayı biliyoruz. 5 gün sonra dedi bakın. Bir gün sonra perşembe. İkinci gün cuma. Üçüncü gün cumartesi. 4 gün sonra pazar. 5 gün sonra yeniden en başa dönüyoruz. En başa dönüyoruz çocuklar. Pazartesi. Bunlar günler hep sırayla gider. Yani pazardan sonra yine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Pazar, salı, çarşamba, perşembe şeklinde devam eder. Sizden istediğim ve ailelerinizden de istediğim öğrencilerimiz günleri ileriye ve geriye doğru doğru bir sıralama ile saymalarıdır. Ve şunu da unutmayalım. Bir hafta 7 gündür. Şimdi buraya tahtamıza gelmek istiyorum. Evet, bu matematik kitabımız çocuklar. Evet, yakından aldık bunu. Burada 2019 yılına ait takvim var. Biz şu an 2020 yılındayız ama tabii kitaplarımız 2019 yılına ait takvim vermişler. Bakın burada aylar var çocuklar. Bakın bir yılda kaç ay var? Hadi beraber sayalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık şeklinde gidiyor. Peki sayısını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gördüğünüz gibi bir yılda 12 ay var çocuklar. 12 ay. Yani her 12 ayın bitiminde yıl değişiyor. Biz şu an mesela 2020 yılındayız. Sınıfımızda da var. Bakın sınıfımızda da var. Bunu hatırlıyorsunuz. Bakın 2020 yılı takvimimiz. Bakın burada da saydığımıza bakın. Bir yılda 2020 yılında kaç ay var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ay var. Aylarımızda yine bir tekrar edecek olursak Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık diye devam ediyor. Evet, yine tahtamıza gelelim. Tahtamıza gelelim. Bakın bir şey dikkatinizi çekti mi? Nasıl ki burada cumartesi pazarlar bir takvimde kırmızı şekilde.
Tatil günlerini gösterici kırmızı şekilde. Bazı kırmızılar daha var. Bu cumartesi pazar değil. Mesela bu salı 1 Ocak tatili. Yılbaşı tatili yapmıştık ve tatil günler gördüğünüz gibi 1 Mayıs, bu bir bayram tatili, işçi bayramı tatili. Burada örneğin Ramazan bayramı tatili var. Tatil günleri kırmızı ile gösterilir. Evet çocuklar, bir hafta 7 gün demiştik. Bakın pazartesiden pazara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 günü burada görüyoruz. Peki bir yıl kaç aydan oluşuyordu? Ona bir yıldız gelsin. Ona bir yıldız gelsin. Bir yıldız yazalım şuraya çocuklar. Bir yıl 12 aydır. Yani bir yılın geçmesi için şurayı düzeltelim. 12 ayın geçmesi gerekiyor. Ayları yazalım mı? Yazalım. Hep beraber yazalım ayları da. Şu şekilde. Aylar. 1, 2, 3, 4, 12 aydı. Bunu biliyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet. Ocak ayıyla başlıyoruz. Ocak. Evet. Sonra Şubat, Mart, evet, Nisan. Biz şu an hangi aydayız? Mart ayındayız. Gördüğünüz gibi. Mayıs, Haziran, Temmuz, evet, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son ay olan Aralık. Evet, aylar gördüğünüz gibi bir yılda 12 ay var. Buraya da yıldızımızı koyduk. Çocuklar burada da yine aynı günlerde olduğu gibi sorulabilecek sorular şunlar olabilir. Mart ayındayım. İşte 6 ay sonra tatile dedemlerin oraya gideceğiz. Biz hangi ayda gideceğiz diye sorduklarında bu ayların sıralamasını da çok iyi bilmemiz lazım. Bakın Mart'tan 6 ileri sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Eylül ayı. Şöyle de yapabiliriz. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül şeklinde atlaya atlaya gidebiliriz. Çocuklar şimdi bugünlük bu kadar. Bugün neler öğrendik? Kısa bir özet geçecek olursak haftanın günlerini öğrendik. Bir hafta 7 gündür dedik. Yıldızımızı yazdık. 7 gündür. Sonra ayları öğrendik. Bir yıl Bir yıl 12 aydır dedik. Ayları yazdık. Gördüğünüz gibi 2020 yılını gösterdik. 2019, yani yıla göre ay değişmez. Her yıl 12 ay şeklinde devam eder. Aralık ayından sonra yeni bir yıla geçeriz. Bakın burada 2019 yılı takvimi kitabımızda. Bakın Aralık bitiyor. Ne oldu? Biz 2020'ye geçtik. 2020'de Ocak ayıyla itibaren başladı. Burada da Aralık sona geldiğinde 2021'e geçeceğiz. Çocuklar. Evet. Günler, gün, hafta ve ay dersimize devam edeceğiz. Kitaptan devam edeceğiz. Bundan sonraki dersimizde bugünlük bu kadar. Ben en son velilerime de seslenmek istiyorum. Bu tahtada görmüş olduğunuz tahtayı tam alabilir miyiz? Matematik defterini, haftanın günlerini, yıldızlarımızı ve aylarımızı sırasıyla mutlaka matematik defterlerine yazdırıyoruz. Bunlarla ilgili ek çalışmalar, sorular soruyoruz. Ayları say, günleri say. Mesela az önce iki örnek vermiştim. Bugün günlerden pazartesi, 6 gün sonra günlerden nedir dediğimizde bu tarz soruları sorabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve pazara denk geliyor. Yani burada sıralamayı bilmek çok önemli. Özet olarak ay, hafta, gün kavramına yine kitabımızdan devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoş bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.